Sayın Başkanım, dediğim gibi heyecan dolu bir karşılaşmaydı. Son dakikalara kadar hop oturup hop kalktık, kalktık. Siz de tribünde heyecanlandınız. Neler söylersiniz?
Saç baş yoldurdular bize biraz ama e, yani tebrik ediyoruz takımımızı. Tabii Çankırı'da Sorgun Spor'u e, misafir ettik. Biz başkanımızın dediği gibi ikinci yarı gelebildik ancak maçı izlemeye. E, son dakikasına kadar heyecanın en üst seviye çıktığı, adrenalinin en üst seviye çıktığı bir maç oldu. Ama Allah'a şükür galip gelen biz olduk. E, tribünler hınca hınç dolu, güzel bir atmosfer var ve takım gerçekten e, bu sezon daha da iyi. İnşallah şampiyonluk yolunda hep birlikte el ele, omuz omuza valimizle, şehrimizin siyasi e, partilerimizin il başkanlarıyla, milletvekillerimizle inşallah birlik beraberlik içerisinde bütün maçlarda elimizden geldiği kadar burada izlemeye, burada takımımıza destek vermeye gayret ediyoruz. Ben e, Çankırı Futbol Kulübümüzü çok e, teşekkür ediyorum bize bu mutluluğu yaşattıkları için ve tebrik ediyorum. Son dakikada gelse de gol ama heyecanı e, üst seviyedeydi. İnşallah burada nice zaferlere imza atacağımıza canı gönülden inanıyorum. Hep birlikte Çankırı omuz omuza inşallah e, güzel maçlar çıkartacaktır buradan ve kıymetli valimize, teknik heyetimize, futbolcularımıza da çok teşekkür ederken burada bu sal- bu atmosferi bize yaşatan taraftarımızı da tebrik ediyorum. İnşallah hayırlı bir sonuçla yolumuza devam edeceğiz.
İnşallah Sayın Başkanım, Sayın Vekilim yolun sonu şampiyonluk olsun. Biz de sizlere destekleriniz için teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de Ercan Bey'e de buradan teşekkürlerimizi iletelim. Ee, bize bu imkanı verdiği için sağ olun.
Teşekkürler. Sayın Vekilim teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.